Hepinize merhaba Penguen ailesi. Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün köydeyim arkadaşlar. Büyük annemin evindeyim. Maalesef büyük annemi kaybettim arkadaşlar. Onun üzüntüsüyle buradayım arkadaşlar. Ben de evinde yatıyorum. Akşamleyin buralara 3 harfler falan geldi sanırım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir korktum. Evde sesler takır takır geliyor. Kesin büyük annemin ruhudur. O yüzden bugün son ve ilk ve son kalışımda arkadaşlar. Bir daha bu evde kalmam. Gerçekten büyülü bir ev arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi büyük annemin köyü böyle, inekleri var burada. Merhaba inekler, umarım sizin içinizde de 3 harfler yoktur ya. Şu tiplere bakar mısınız arkadaşlar? Bugün ne yapacağım? Madem köye geldim arkadaşlar, biraz insanları tanımak amacıyla köydeki insanların zararlı mı zararsız mı olduğunu öğrenmek için güvenlikçi olacağım arkadaşlar bugün. Yani güvenlikçi olacağım derken biliyorsunuzdur AVM'lerde o güvenlik kabinleri olur. Hani güvenlik geçersiniz ya giriş kısmında. Ötersiniz, üzerinizde silah var mı ya da başka şeyler var mı diye, bıçak falan. Demir olduğu için öter arkadaşlar, metal oldukları için. Ben de şimdi hemen insanları falan toplayacağım buraya arkadaşlar. Zaten çok insan olduğunu düşünmüyorum. Şöyle, hatta arkadaşım Muzo da burada. Muzo kanki gel gel. Bugün uyanmışsın ya, günaydın öncelikle.
Günaydın, nasılsın kanki?
İyiyim kanki ya. Bak ne yapıyorum ben, tahmin et.
Ne yapıyorsun? Portal mı yapıyorsun yoksa?
Yok, portal yapmıyorum ya. Portal ne alaka? Ama portala da benziyor, haklısın aslında. Şöyle yapıyorum, tamam.
Ev mi yapıyorsun?
Hayır, bu ev değil dostum. Bu birazcık daha sonra AVM'lerde bulunur genelde.
Nasıl ya?
AVM'lerde giriş kısmında.
Kapı.
Ne kapısı manyak, ne kapısı.
<laughs>
<laughs> Ama güzel güzel cevaptı aslında, beğendim cevabını.
Manyak mı? Bana bak, sen bana manyak mı dedin?
Hayır, öyle bir şey demedim ya.
Ha, diyemezsin de zaten.
Demedim zaten ya, hemen de sinirleniyorsun, Allah Allah.
Dur.
Arkadaşlar çok şey ya benim arkadaşım, canım arkadaşım benim. Çok hemen sinirleniyor bir anda. O elindeki ne?
Kılınç.
Ne yapacaksın onunla?
Seni öldüreceğim.
Ne, beni mi öldüreceksin?
<laughs> Şaka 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 bak.
Saçmalama. He, korkutma beni ya, gelmiş seni öldüreceğim diye arkadaşlar.
Bak mesela şöyle koyunları kesiyorsunuz.
Hayır, o büyük annemi koyunlar, onları kesme.
Ne? Büyük annenin mi?
Hayır, büyük annemin kemikleri sızlayacak mezarda. Büyük annemin inek, neyse etini yeriz akşam. Tamam, iyi yaptın, yeriz bunu.
Büyük annemin eti sıcak diyorsun.
Tamam akıl.
Gidiyorsun şurayı kırıyorsun.
Şimdi benim videodaki amacım ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Güvenlik kabini yapmışım burada.
Evet.
Tamam mı? Bunun içinden geçiyorsun.
Güvenlik kabini mi?
Üzerinde silah gibi şeyler varsa, mesela senin elinde bulunan o kılınç. O kılıncı nereden buldun?
Bende vardı zaten, hatırlamıyor musun?
O büyük annemin kılıcı değil mi?
Yo, ne büyük annesi ya, benim kılıcım bu. Allah Allah.
Ya sen benim büyük annemin kılıncından ne istiyorsun?
Ya ne büyük annesi, bak keserim şimdi seni ha.
Tamam tamam, bir şey demedim ya. İnşallah büyük annem değil de gidip bakacağım. Arkadaşlar büyük annemin son kafasını keseceğim. Şimdi Muzo üzerindekileri at bakalım dostum öncelikle.
Niye?
At onları. Elinde ne varsa at. Buradan geçeceksin.
Atıyorum kılıcı.
Çalışıyor mu diye kontrol etmemiz lazım. At onları da, her şeyi at.
Tamam.
Tamam, şimdi geç bakalım yavaşça. Yavaşça geç. Çok hızlı geçme.
Tamam.
Algılaması lazım. Makineyi çok şey değil yani.
Geçiyorum şöyle.
Tamam, geç bakalım. İyi tamam, etmedi, bir sıkıntı yok, tamam. Bir de eline kılınç alır mısın dostum?
Tabii ki de. <laughs> Kılıç aldım.
Kılınç al. Demir ya, demirden olduğu için geç bakalım be.
Geçiyorum.
Geç bakalım, geç geç geç.
Geç. Aha öttün işte.
Öttü, öttü.
Öttün işte. Ehe, işte o çalıştı çalıştı.
Niye ötüyor bu? Niye ötüyor bu?
Niye acaba ötüyor? Güvenlik kabini diyorum.
Ha, demir kılınç var. <laughs>
Evet. Evet evet. Sen ağzını mı boyadın ya? Çikolata falan mı yedin?
Tıraş oldum, nasıl yakışıklı olmuş muyum?
Bıyıkların var lan. Oo, erkek adam olmuşsun ha. Aferin Muza.
Ne bıyığı ya, ben bıyıklarımı kestim.
Onlar ne ya? Çikolata yemiş gibisin. Kahverengi. Neyse. Bugün bayağı köylülerden bazıları gelebilir buraya. Kimi görürsem onların hepsini buraya alacağım. Sen zaten geçtin. Sen artık benim arkadaşım zaten. O yüzden bekleyeceğim. Bakalım kimler gelecek. Arkadaşlar birazcık burada bekleyin. Bakalım kimler gelecek. Hep beraber görelim. Of ya arkadaşlar, çok sıkıldım bekleye bekleye. Harbiden bu köy hayalet köy gibi bir yer ya. Sıkıldım. Lan. Lan Muzo değil mi bu? Saçına ne yapmış lan bu? Muzo.
Ne muzosu ayol?
Ne? Ayol mu? Ne diyorsun ya Muzo? Ne oldu sana? Üçüne üç harfli falan mı kaçtı? Babaannem falan mı kaçtı yoksa?
Ne diyorsun ya sen, kafayı mı yedin, manyak mısın sen ya?
Ya git buradan, sen Muzo değil misin?
Ne muzu, muzo kim ya, ben muzoyu tanımıyorum da.
Muzo benim arkadaşım, çok sana benziyor ama saçları böyle değildi. Aynı senin gibi giyiniyor o da.
Allah Allah, kafayı mı yedin sen?
İsminiz nedir? Bana bağışlayın bakayım isminizi.
İsmim Melisa.
Melisa mı?
Evet.
Oo, aslında seni Muzo'ya ayarlayabilirim ha, benziyorlar da ikisi de M harfiyle başlıyor.
Ya.
Melisa Hanım, siz bu köyde ne işiniz var ya?
Ben bu köyde oturuyorum.
Bu köyde mi oturuyorsunuz? O zaman siz de bu köyde oturduğunuz için güvenlik taramasından geçmeniz lazım.
Güvenlik taraması mı?
Evet.
Tamam, hemen geçiyorum.
Geç bakalım ama yavaş bir şekilde geçin. Makine sizi algılasın.
Tamam.
Geçin bakalım.
Şöyle geçiyorum.
Tamam. Evet, evet, makine öttü. Lütfen üzerinizde demir parçaları, bıçak mıçak, silah varsa atın. Tutuklayacağım yoksa sizi.
Tamam ya, sadece bir tane toprak vardı, bir de demir kılıç vardı ya.
O kılıçla sizin ne işiniz var? Siz bir bayansınız.
Bütün köylere veriliyor, bilmiyor musun? Sende yok mu yoksa?
He, tamam o zaman. Bana verebilir misiniz onu, ben size tekrardan vereyim mi? Yani nerede? Ya da siz verin bana, artık kurallar değişti köyün. Siz bana verin onu. Ben sizi korurum, merak etmeyin.
Allah Allah.
Toprağınız size kalsın. Gidersiniz bir şeyler yaparsınız. Allah Allah ya. Neyse, teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi gidin.
Hadi görüşürüz ya.
İşim var gücüm var ya, Allah Allah ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar Muzo'ya ne kadar çok benziyor ya. Ben bunu Muzo'yla evlendireceğim arkadaşlar. Yorumlara yazın, ben bu ikisini evlendireyim mi? Bence birbirlerine çok yakışırlar diye düşünüyorum ya. Neyse birazcık daha bekleyelim de bakalım kim gelecek ya. Çok garip garip insanlar geliyor gerçekten. Of, gerçekten sıcaktan başım dönüyor arkadaşlar. Tansiyonum sanırım düştü. Aa, olamaz, bayılacağım şimdi ya. Neyse hava kararsın da artık şu işe son vereyim. Kimse yok ya. Şu domuzlar dışında başka hiçbir şey yok. Aa!
Selamun aleyküm dostum.
Aa! Aa, olamaz arkadaşlar.
Aa, sen gerçek misin?
Ne diyorsun dostum, beni tanımıyor musun?
Tamam tanıyorum da sen gerçek misin, ona inanamıyorum.
Gerçeğim tabii ki de ya, ben Ferited'im.
İsmini söyle bakayım, gerçek misin değil misin onu anlayacağım.
İsmim Ferited ya benim.
Aa, gerçekten Ferited arkadaşlar. Arkadaşlar köye Ferited gelmiş. Büyük annemin köyünde ne işin var Ferited? Aa, aa Ferited bayıldı.
Aa, kafa.
Ne oldu Ferited?
Ya beynimi bulandırdın ya. Ne diyorsun sen? Ben gerçek Ferited'im. Unuttun mu beni?
Aa tamam tamam. Ama bu köyde ne işin var ki?
Bu köy mü? Ya ben kendi şehrimi kaybettim, tamam mı?
Evet. Evet.
Öyle yanlışlıkla bu köye geldim işte.
Yanlışlıkla mı geldin?
Buranın sahibi sen misin?
Ya büyük annemdi tabii ki, babaannemdi ama öldü o ve artık ben bakıyorum. O yüzden buraya güvenlik taraması yaptım. Bu köye gelenleri ben kontrol ediyorum. Sen de bu cihazdan mecbur geçeceksin yani.
Zorunlu mu?
Evet maalesef.
Tamam o zaman sen iste yeter ki.
Hadi o zaman geç bakalım burada. Eğer yani alet malet varsa işim bitti yani, sıkıntı yani.
Ben de bunu kendi
Ferit olduğun için yani her türlü seni yine şey yaparım yani.
Vay, çok beğendim, tarz adamsın.
Oo tamam, hadi hareket yapma, geç ya, Allah Allah.
<laughs>
Aha Ferited, hayatımda ilk defa bu kadar hızlı çaldığını gördüm bu aletin. Yo, üzerinde neler var?
Ne oldu ki ya?
Üzerinde neler var? Çabuk çıkart.
Öf tamam ya.
Oha! Ok var. Onu ne yapacaksın? Tamam çıkart çıkart, başka da çıkart.
Avcılık için aldım ya.
Oo mızrak da var lan, bunlar ne? Savaşa mı katıldın sen yoksa? Yoksa sen bu köye mi saldıracaksın? Oo ver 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 ver. Hepsini ver onların. Allah'ım arkadaşlar şuna bakın. Ferited resmen 3. Dünya Savaşı çıkartmaya gelmiş buraya.
Bunu veremem. Bunu veremem. Bu kılıç çok değerli.
Niye?
Hayır hayır.
Ver onu ya, onu da ver ya.
Hayır tamam. Öf. Geri vereceksin ama bak.
Hayır vermeyeceğim.
Bana bak, köyüne saldırır.
Artık benim oldu, git buradan.
Köyüne saldırırım seni.
Tamam tamam, saldırma, şaka yaptım ama bunları sana geri veremem. Bu kural artık, kurallar değişti. Bu köyü ne zaman terk edip kendi şehrine gidersen o zaman vereceğim.
Bu köyün kuralları mı var?
Evet bu köyün kuralları var. Evet o yüzden diyorum yani. Yanlış anlama Ferited'ciğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, anlayışın için teşekkürler. Bugün ne yapacaksın?
Bugün mü? Ne bileyim ya.
Video çekiyor musun sen ya?
Şu an videoda değilim ya maalesef.
Ne zaman çekmeyi düşünürsün?
Şehrimi bulduğum zaman.
Tamam beraber çekelim mi? İstiyorsan şehrini beraber arayalım seninle.
Olur.
Tamam o zaman birkaç günde misafirimiz ol, senle o zaman yolculuğa çıkacağız.
Tamam, anlaştık.
Tamam tamam o zaman. Arkadaşlar Ferited'le arkadaş oldum ya, yaşasın yaşasın yaşasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün köyde bütün herkesi güvenlik taramasından geçtim. Bir tane muzo vardı bizim arkadaş. Bir tane muzoya benzeyen bir tane kadın vardı arkadaşlar. Gerçekten anlayamam, muzoya çok benziyordu. Bir de şehrimize yani köye hiç beklenmedik biri Ferited geldi.
Sen videoda mısın?
Evet videodayım.
Sen videoda mısın? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Arkadaşlar size nasılsınız diyor, yorumlara yazın bakalım nasılmışsınız. Ben de söylemiştim yorumlara. Bakalım nasılmışlar görelim arkadaşlar.
Senin YouTube kanalın ismi ne?
Benimki Penguen.
Vay, Penguen güzel isimmiş.
Evet teşekkür ederim.
Beni zaten tanıyorsun, benim Ferit'im ya.
Evet Ferited'sin sen zaten. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yakında Ferited'le güzel maceralar yaşayacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.